22 Oktyabr 2024 yılında geçirilen UEFA Şampiyonlar Ligası oyununda Real Madrid Borussia Dortmund'a karşı azametli bir gelebe kazandı. Maç Santiago Bernabeu stadyonunda geçirildi ve oyun büyük heyecan doğurdu. İlk hissede Borussia Dortmund oyuna güçlü başladı ve süratli hücumlarla Real Madrid'in müdafiyesini sarsıttı. İlk gol 30 dakikada Daniel Malin tarafından vuruldu. Yalnız 4 dakika sonra Jamie Bino-Gittins'in golü ile Dortmund hesabı 2-fız etti. Real Madrid azarkeşleri için vaziyet çetin görünürdü çünkü Dortmund erken üstünlük kazanmıştı. İkinci hisseye geçerken Real Madrid baş meşkisi oyuna müdahale etti ve taktiki değişiklikler kamandaya güçlü geri dönüş için şans yarattı. 60. dakika'da Antonio Rudiger'in Kylian Mbappé'nin ötürmesiyle vurduğu gol Real Madrid'e can verdi ve hesap 2-1 oldu. Az sonra 62-ci dəqiqədə Vinicius Junior vurduğu gol oyunun tarazlığını bərpa etdi. Artıq Real Madrid öz sürətini tapmışdı və qələbə üçün irəli gedirdi. 83-cü dəqiqədə Lucas Vazquez komandasını 3-2 hesabıyla öne çıxardı. Bu Real Madridin sürətli və dominant futbolunun nəticəsi idi. Son anlarda isə Vinicius Junior ikinci möhtəşəm gol vurdu. 86-cı və 90+3-cü dəqiqələrdəki qollarla hat-trick-ini tamamladı. Onun hat-trick-i Real Madridə 5-2 hesablı tarixi bir qələbə gətirdi və azarkeşləri sevindirdi. Matç boyunca Real Madridin oyunu taktiki baxımdan güclü və ehtiraslı idi. Xüsusilə 2-ci hissədəki performansları oyunu tamamilə dəyişdi.